Selam arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Açık öğretim liseleri 3. dönem kayıtları sona erdi. Kayıt yenileme işlemleri sona erdi. 30 Nisan'da başlamıştı. 22 Mayıs'a kadar kayıtlar devam etti. Kayıtlarınızı umarım yenilemişsinizdir. Yenileyemediyseniz artık bundan sonra muhtemelen uzatma olmayacaktır. Ücret yatırma sistemlerine baktığımızda da buralar kapatıldı arkadaşlar. Bakın burada kayıt yenileme ücreti için herhangi bir ücret bilgisi yok. Burada yatırılması gereken kısımlar kapatıldı. Tekrardan ekstra süre verilecek olsaydı burası kapatılmamış olurdu. Burası kapatıldığına göre tekrardan ekstra süre verilmesi pek de mümkün görünmüyor arkadaşlar. Umarım kayıtlarınızı yenilemişsinizdir. 3. dönem sınavına zaten yaş şartı vardı biliyorsunuz. 08.09.2007 tarihinden önce doğumlu olanlar kayıt yenileme yaparak girebiliyorlardı. Bu tarihten sonra doğumlu olanlar zaten sınava giremiyorlardı. Kayıt yenileme herhangi bir işlem yapmalarına gerek yoktu. Bu tarihten sonra doğumluysanız Eylül ayını bekliyorsunuz. Eylül ayında kayıt yenileme yaparak Aralık'taki sınava gireceksiniz. Bu tarihten önce doğumluysanız kaydınızı yenilediyseniz sınava katılacaksınız. Sınavınız, yazılı sınavınız 19-20 Temmuz'da, 19-20 Temmuz'da sınava katılacaksınız. 19-20 Temmuz'a kadar sınav hazırlıklarınızı yapabilirsiniz arkadaşlar. Sınava e-sınav sistemiyle girecekseniz 9 veya 9'dan az ders seçtiyseniz e-sınav sistemiyle sınava girmek zorundasınız. 9 veya 9'dan az ders seçtiyseniz e-sınav sistemiyle sınava girecekseniz 27 Mayıs 4 Haziran arası öğrenci sayfanızdan randevu almanız gerekir. Bunu da kaçırmayın, bu tarihi kaçırmayın. 27 Mayıs 4 Haziran arası öğrenci sayfanızdan randevu alırsanız, tabii 9 veya 9'dan az ders seçtiyseniz randevu alabiliyorsunuz. Randevu alırsanız sınava e-sınav sistemiyle giriyorsunuz. Temmuz ayı içerisinde herhangi bir tarihe size sistem randevu verecek. Randevu alırken Temmuz ayı içerisinde herhangi bir tarihe randevu verecek. Hangi tarihe randevu verdiyse o tarihte de e-sınav sistemiyle sınavınıza gireceksiniz. Mesela randevu alırken sistem Temmuz'un ilk hafta sonuna verdiyse hemen şöyle Temmuz'a gelelim. Temmuz'un ilk hafta sonu hangi güne denk geliyor? 4'üne 5'ine denk geliyor. Temmuz'un 4'üne 5'ine randevu aldıysanız 27 Mayıs 4 Haziran arası hangi tarihe randevu aldıysanız 4'üne aldıysanız 4'ünde, 5'ine aldıysanız 5'inde sınava giriyorsunuz. E-sınav sistemiyle sınava girenler yazılı giremiyorlar. 19-20 Temmuz'da yazılı giremiyorlar. Yazılı girecek olanlar da e-sınav sistemiyle giremiyorlar. Zaten aynı sınav arkadaşlar. Ya e-sınav sistemiyle giriyorsunuz ya da yazılı giriyorsunuz. 9 veya 9'dan az ders seçtiyseniz 3. dönem sınavı için randevu alarak e-sınav sistemiyle giriyorsunuz. 9'dan fazla ders seçtiyseniz aynı sınava yazılı giriyorsunuz. E-sınav sistemiyle sınava girecekseniz bu tarihi kaçırmayın arkadaşlar. 27 Mayıs hangi güne denk geliyor ona da bakalım.
Gelecek hafta salı gününe denk geliyor. Gelecek hafta salı gününden itibaren 4 Haziran'a kadar e-sınav sistemiyle sınava girecekseniz öğrenci sayfanızdan randevu alacaksınız. 27 Haziran'da zaten videosunda paylaşırız, kanalımıza yükleriz. Nasıl randevu alacağınızdan bahsederiz. Daha önceki videolarımız da yine kanalımızda var. Ona da bakabilirsiniz, onlara da bakabilirsiniz. Önümüzdeki süreç bu şekilde arkadaşlar. Önümüzdeki süreçte yapacağınız işlemler bu şekilde sınava kadar hazırlıklarınızı yapıyorsunuz. E-sınav sistemiyle sınava girecekseniz randevu alıyorsunuz. Ders seçimi yapamadıysanız sistem derslerinizi seçecektir. Sistem birkaç gün içerisinde derslerinizi seçer. Şu an sistem ders seçimi için de kapalı. Ders seçimi için de sistemler dün itibariyle kapandı. Dün ücretinizi yatırdıysanız, yani kayıt yenileme tarihinin son gün ücretinizi yatırdıysanız ders seçimi yapamamışsınızdır. Çünkü kayıtlarınız gece yenilendiği için dün ücretinizi yatırdıysanız bugün ders seçimi yapmanız gerekiyordu. Bugün de sistem kapandığı için ders seçimi yapamamışsınızdır. Ders seçimi yapamadıysanız sistem derslerinizi seçecek arkadaşlar. Ders seçimine sistem kapalı bakın. Sistem otomatik olarak derslerinizi birkaç gün içerisinde seçecektir. Seçilen dersleri de dönem dersleri kısmından görebilirsiniz. Dönem derslerine tıkladığınızda şu şekilde 2024'e 3 olarak burada dersleriniz görünür. Kendiniz seçtiyseniz de sistem seçtiyse de 2024'e 3 olarak burada dersleriniz görünür arkadaşlar. Buradaki derslere çalışarak sınava kadar hazırlıklarınızı yapabilirsiniz. Ders seçimi yapamadıysanız da sistem derslerinizi seçecektir. Sistemin seçtiği derslerden sınava katılabilirsiniz, girebilirsiniz. Sınava hazırlık sürecinde kanalımızdaki videoları da izleyebilirsiniz. Buraya konu anlatım, ders özetleri videoları yükledik. Sınava hazırlık sürecinde buradaki videolarımızdan da faydalanabilirsiniz. Buradaki videolarımızı izleyerek sınava hazırlıklarınızı yapabilirsiniz. Edebiyat dersinin tüm dersleri bakın burada mevcut. Diğer derslerden eksik olanlar var. Eksik olanları da Eylül'de yükleyeceğiz arkadaşlar. Eylül'de bazı derslerin müfredatı değişeceği için onları şu an yüklemedik. Buraya yüklediğimiz derslerin hepsi müfredata uygun. Derslere çalıştıktan sonra buradan soru çözümü de yapabilirsiniz. Alt tarafta hemen deneme sınavları soru çözümü oynatma listemiz var. Derslerin videolarını izledikten sonra, derslerinize çalıştıktan sonra buradan soru çözümü de yapabilirsiniz. Sınav hazırlık sürecinde deneme sınavları soru çözümü videolarımızdan da faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Soru çözümü yapabilirsiniz. Soru çözümü videolarımızı sizler de izlerken soru çözümü yapabileceğiniz şekilde hazırladık. Bu sayede sizler de soru çözümü videosunu izlerken aynı anda soru çözümü de yapabiliyorsunuz. Ayrıca Shopier mağazamızdaki e-kitaplarımızdan da alabilirsiniz arkadaşlar. Shopier mağazamızın linki videonun açıklamalar kısmında. Profilimizde de linki var. Buraya tıklayarak da Shopier mağazamıza gelebilirsiniz. Shopier mağazamıza geldikten sonra buradan ihtiyacınız olan kitaplardan alabilirsiniz arkadaşlar. Burada gördüğünüz kitapların hepsi e-kitap.
Yani kitabı satın aldıktan sonra anında indirip hemen çalışabiliyorsunuz. Dakikalar içerisinde kitap sizde oluyor. Mesela tarih 2 dersiniz var. Hemen şöyle üzerine tıklıyorsunuz. Hemen ala tıklıyorsunuz. Sadece şu alanı dolduruyorsunuz. Herhangi bir üyelik vesaire gerekmiyor. Ödemeye geçe tıklıyorsunuz. Sadece şurada gördüğünüz fiyatı ödüyorsunuz. Ödemenizi yaptıktan sonra indir butonunu görüyorsunuz. İndire tıklayarak kitabın içeriğini indirip anında çalışmaya başlayabiliyorsunuz. Bu sayede hızlı bir şekilde kitaplara erişebiliyorsunuz. İstediğiniz, ihtiyacınız olan kitapları buradan alabilirsiniz arkadaşlar. Açık öğretim sistemini anlattığımız kitaplarımız da var. Bunlardan da alabilirsiniz. Soru bankası kitaplarımız var. Bunlardan da alabilirsiniz. Türk Dili ve Edebiyatı dersinin tüm derslerinin uzun özetleriyle birlikte deneme sınavları var. Bunlardan da alabilirsiniz. Soru bankası kitaplarımız da var. Bunlardan da alabilirsiniz. Sadece soru çözmek istiyorum diyorsanız soru bankası kitaplarından da alabilirsiniz. Hem konu özetleri olsun hem de deneme sınavları olsun diyorsanız da bunlardan alabilirsiniz arkadaşlar. Burada ihtiyacınıza göre kitaplar mevcut. Açıktan üniversite okuyacaksanız arkadaşlar bu kitabı da mutlaka almanızı tavsiye ediyoruz. Kesinlikle öneriyoruz. Açık liseden sonra açıktan üniversite okumayı düşünüyorsanız Açık Öğretim Fakültesi Sistemi kitabımızı kesinlikle alıp okuyun arkadaşlar. E-kitabımızı alıp okuyun. Açıktan üniversite okuyacaksanız aklınızdaki tüm soruların cevaplarını burada bulabilirsiniz. Yine Açık Öğretim Lisesi ile ilgili kitabımız var, e-kitabımız var. Açık Öğretim Lisesi sistemini iyi kavrarsanız arkadaşlar, iyi bilirseniz mezuniyetiniz de hızlanır. Açık Öğretim Lisesi sistemi kitabımızı da alabilirsiniz. Buradan ihtiyacınız olan kitaplardan alabilirsiniz arkadaşlar. Shopier mağazamızın linki profilimizde ve videoların altında mevcut. Linke tıklayarak bu sayfaya gelip ihtiyacınız olan kitaplardan da alabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Önümüzdeki süreçten bahsettik. Önümüzdeki süreçteki işlemlerden bahsettik. Videolarımız gelmeye devam edecek. Kanalımıza takipte kalın. Abone değilseniz abone olun. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.